Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Ben geçen gün burada cilt bakımı yaptırmıştım da yüzümde çok aşırı derecede sivilce çıktı.
Evet.
Kullandığınız malzemelerde sıkıntı mı var acaba?
Bilmiyorum ki.
Ne demek bilmiyorum, siz yaptınız.
Hanımefendi ben yapmadım. Bizim müşterimiz yaptı. Şimdi
Ben sizi şikayet edeceğim ama bilginiz olsun.
siz şimdi Cuma günü buraya geleceksiniz.
Asla kabul etmiyorum. Hayır, şimdi geldim. Çünkü yüzümde sivilceler çıktı.
Tamam. Adınız neydi?
Sizi şikayet edeceğim.
Adınız neydi?
Güleser.
TC kimlik numaranız ne?
Canım benim TC kimlik numaramı niye veriyorum?
Pardon da hadi verin de yapayım.
Hayır, gerek yok, ismimi yazın yeter.
Tamam.
Ben VIP müşteriyim bir kere.
Ha, ya adınız neydi?
Güleser.
Güleser.
Ay biraz salağa benziyorsunuz siz ya gerçekten. Hanımefendi bu yüzümdeki sivilceler ne olacak?
Soyadınız?
Sizi şikayet edeceğim gerçekten.
Soyadınız Akalın'da.
Ay.
Akalın.
Heh.
Şimdi bakalım.
Evet, baktınız.
Hanımefendi siz bizi dolandırmışsınız yanlış.
Kim dolandırmış? VIP müşteriyim ben, ne diyorsunuz?
Burada 100.000 lira sahte para var.
Üf, saçmalamayın lütfen ya.
Yemin ederim alın bakın alın.
Sizi gerçekten polisi arattıracaksınız bana.
Bakalım.
Yüzüme bir çare bulmazsanız şimdi polisi arıyorum.
Peki
Peki, evet ha.
şimdi siz bu kremi süreceksiniz. Bekleyin ben krem alıp geliyorum.
Hayır, istemiyorum, ben buradan krem falan almak istemiyorum. Yüzüme çare bulun yoksa sizi ihbar ediyorum şu an.
Geliyorum. Şimdi şunu yüzünüze sürün.
Evet, süreceğim, sonra ne olacak?
Geçecek.
Hayır hayır, ben sizden hiçbir ürün kullanmıyorum.
Hanımefendi!
Bağırmayın, paramın iadesini istiyorum. Polis çağırttırmayın bana lütfen.
Hanımefendi.
İstemiyorum, param iade edilsin. Paramı iade eder misiniz?
Hanımefendi. Hanımefendi.
Tamam, polis arıyorum ben.
Hanımefendi.
Bir saniye, gerçekten polis arıyorum.
Bakın hanımefendi.
Çok bunalttınız beni.
Bunu süreceğim yüzümdeki ne lekeler gidecek.
Yürüyün bana bir cildime bakın bir odanızda. Lütfen. Geçin, cilt bakımı odasına gidiyoruz. Kullandığınız malzemelere bakacağım.
Tamam, beni takip edin.
Ne diyorum sizden?
Şimdi buraya yatın, size ben güzelce de bir cilt bakımı yapayım.
Hayır istemiyorum, yüzümde sivilce çıktı. Paramı istiyorum diyorum.
Tamam.
Hala bana krem sürmeye kalkıyorsunuz.
Hanımefendi bir gelin. Gelin.
Ay daha sürmeye çalışıyor. Ne biçim bulaşık bir...
Hanımefendi eğer burada oturmak istemiyorsanız alın kapı orada gidin.
Ben sizin gibi bir işletme görmedim. Hemen sizi şikayet etmeye gidiyorum gerçekten.
Yürü git.
Tamam.
Zaten bizi dolandırmışsın 100.000 lirayla.